Püf nokta 75. Cümlelerden hangisi sadece temel ögelerden oluşmuştur diyorsa ne yapılmalı? Arkadaşlar sadece temel ögelerden oluşmuştur diyorsa temel ögelerimiz olan özne ve yüklemden oluşan cümleyi aramamız gerekiyor. Okulun müdürü söylenen sözlerin etkisindeydi dediğin zaman arkadaşlar söylenen sözlerin etkisi. Burası bir isim tamlamasıdır. Söylenen de onun sıfatıdır. Bu yüzden hepsini yüklem almamız lazım. Söylenen sözlerin etkisinde olan kim? Okul müdürü. Ki okulun müdürü bu da belirsiz isim tamlaması şeklindedir. Yani tek bir öge olarak almamız gerekiyor. Okul müdürü özne, söylenen sözlerin etkisindeydi, yüklem olacak. Soluk pencerenin etkileyici dantelleri sökülmüş mü dediğin zaman sökülmüş mü yüklem. Sökülmüş olan ne? Soluk pencerenin etkileyici dantelleri. Burası da öznemiz olur. Arkadaşlar pencerenin dantelleri burada isim tamlaması, etkileyici dantel sıfat, soluk pencerede sıfattır. Yani hepsi bir bütün olarak alınmalıdır. Bu yüzden burası özne, burası yüklem oldu.